Merhaba dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inşaatlarda kullanılan kereste malzemeleri, yani kerestelerin inşaatlarda nelerde kullandığını, hangi ürünlerden yapıldığını işleyen bir firmaya geldik. Burada bize Cengiz Engin Bey yardımcı olacak. Şimdi hep beraber bu işlerin tüm detaylarını ondan öğrenelim. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tam olarak burada ne iş yapıyoruz biz şimdi?
Biz burada imalat yapıyoruz. Şöyle diyebiliriz. Genelde ormandan aldığımız tomrukları mamul hale getiriyoruz ve onu tüketime sunuyoruz.
Peki burada inşaatta kullan ne, ne, ne olarak kullanılıyor daha doğrusu?
Bu mesela çam ağacıdır. Ka- karaçam diye geçer.
Çam ağacı. Evet.
Bunu biz alıyoruz, mak- makinemizde biçiyoruz.
Evet.
Onu e, uygun şekilde, ebatlı şekilde bölüyoruz ve tüketicinin, yani inşaat sektöründeki tüketicinin isteği üzerine onu istediği gibi kalibren, kalibrendirerek, yani bölerek ona sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki bu malzemeler inşaatlarda ne olarak kullanılıyor? Hangi alanlarında kullanılıyor?
beş çarpı on, on çarpı on, iki buçuk santim kalınlığı on, on iki buçuk, on beş, yirmi santim eninde tahta haline getiriliyor.
O beşe on dediğimiz, ona on dediğimiz şey ne oluyor abi tam olarak?
beş on, evet.
Çaplarıyla alakalı mı, uzunluklarıyla mı alakalı?
Mesela beşe on, beş on, mesela şu yirmiye beştir. Bunu biz şey, yirmiye beştir. Biz bunu ortadan böleriz, ona on yaparız.
Evet. Hı hı.
Enlemesine böleriz, kalıplık tahta yaparız. on, on kalınlıktaki ağacı ortadan böleriz, ona on yaparız.
Evet.
Yani tüketicinin isteğine göre hareket ederiz.
İsteğine bağlı. Anladım.
Ona göre biz hareket ederiz ve böleriz, veririz.
Peki bir şey daha sorayım. Ağaçların türü kaliteyi etkiliyor mu?
Tabii ki etkiliyor. Mesela bu karaçamdır.
Hı hı.
Karaçam nispeten sarıçama göre, kendi emsallerine göre en dayanıklı olarak geçer. Ondan sonraki sarıçamdır. Sarıçam biraz daha muhteviyatı zenne ağacı olduğu için dayanma gücü genelde iç dekorasyonlarda veya işte çok rutubetin olmadığı yerlerde kullanılır. Ama karaçam öyle değildir. Karaçam genelde dış zeminlerde, dış kullanımlarda tercih edilir.
Hı hı. Merak ediyorum. Şimdi biz Karadeniz bölgesindeyiz.
Evet.
Buranın yöresine ait çamlar mı yoksa Akdeniz bölgesindeki bir üretici de oranın bölgesinde mi ağaç kullanıyor?
Buranın yöresine ait. Buranın yöre... Kastamonu bölgesinindir bu mesela. Kastamonu bölgesinindir. Kastamonu bölgesinde genelde ağaçlar,
Kısa bir ara.
Kastamonu bölgesindeki ağaçlar genelde karaçam, ve sarıçam olur ve bir de köknar ağacı olur. Göknar diye geçer. Yani beyaz çam deriz biz ona. Akdeniz bölgesindeki ağaçlar, bu, bu tür ağaçlar genelde kızılçam olur.
Hı hı.
Kızılçamın özellikleri farklıdır. Karaçam gibi, sarıçam gibi çok kaliteli değildir. Daha doğrusu daha bunlara göre daha az tercih edilebilen ağaç türüdür. Yani daha çok çalışabilen, daha çok efendime söyleyeyim deformasyona açık bir ağaçtır kızılçam. Ama karaçam, sarıçam farklıdır. Akdeniz'de mesela Akdeniz'de sedir vardır. Burada o yoktur. Sedir de kendi alan, alanında çok kaliteli bir ağaçtır. Genelde doğramalarda, iç dekorasyonda kullanılır.
Hı hı. Anladım.
Ama burada onu kullanmıyoruz.
Anladım. Peki fiyat olarak bölgeden bölgeye değişen bir şey var mı? Bu ağaçların kalitesiyle alakalı olan bir durumda.
Şu anda şimdi şu, şu internet, internetin çok yaygın olduğu bu dönemde artık öyle bir fark yok. Sadece ağaçların kalitesinde fark olur.
Hı hı.
Nasıl olur? Kızılçam daha uygun fiyatta gider. Karaçam biraz daha pahalı gider. Sarıçam da daha pahalı olabilecek bir ağaç türüdür. Fakat tabii bunlar da kendi aralarında sınıflara ayrılır. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Bugün birinci sınıf ağaç, kaliteli bir ağaç dört bin beş bin lira arasında giderken ikinci sınıf ağaç iki bin beş yüz üç bin lira, iki bin lira civarında. Üçüncü sınıf bin beş yüz iki bin bantında gider. Karaçam da bin iki yüz bin üç yüz bin dört yüz bantında gider. Ha, onun da birinci sınıfı iki bin iki bin beş yüz üç bin lira civarında gider.
Bu üretimden çıkmıştan sonraki hali değil mi?
Tabii tabii ki, tabii ki.
Peki bunları metreküplere göre değerlendiriyoruz değil mi?
Tabii metreküplere göre biz devletten metreküp olarak alırız, tomruk olarak alırız. Onu biz kendimiz biçtiği zaman o da metreküp olarak satarız. Aşağı yukarı yüzde otuz beş kırk ile yüzde on yüzde on beş arasında zayiat farkı vardır.
Hı hı.
Bu tomruğun kalitesine, çapına göre değişir.
Anladım. Peki inşaat malzemelerinde hangi ürünü en çok önerirsiniz bize? Ya da en çok hangi ürün gidiyor?
Genelde genelde kara, karaçamı öneririz. Hem fiyat olarak hem dayanıklılık olarak e, karaçam e, önemlidir. Ama sarıçam da kullanılabiliyor.
Hı hı.
Sarıçam biraz daha fiyatı farklı oluyor. Şöyle ki yani bunlar inşaatta kullanılırken bu ürün zamanla de, deformasyona uğruyorlar.
Hı hı.
Deformasyona uğrarken mesela karaçam biraz daha fazla çalışır. Biz bunları tomruk olarak biçtikten sonra hemen tüketimize, tüketime sunduğumuz için ağaç ışığa, ısıya, zamana karşı değişiklik gösteriyor.
Evet.
Yani bozulabiliyor, dönebiliyor, çalışabiliyor.
Yani bunların da kısaca bir kullanım ömrü var gibi diyebilir miyiz bu duruma?
Tabii ki, tabii ki var. Tabii ki var.
Anladım.
Ama genelde on çarpı on, beş çarpı on bugün inşaatta bizim kullanıcılarımız, tüketicilerimiz üç sene, iki sene, iki buçuk sene kullanabildiklerini kullanabiliyorlar.
Aynı aldığı ürünü devam ettirebiliyor.
Evet, kullanabiliyor.
Anladım.
Ama bu kızılçamda öyle değil. Yani onda daha çabuk, çok çabuk deformasyon oluyor.
Daha hızlı. Neden daha çabuk deformasyon oluyor?
Şu ağacın türündendir. Yani kızılçamın özelliği çok çabuk çalışıp deformasyon olmasından dolayıdır. Yani onun reçine olayı daha fazla ve daha çok çabuk çalışıyor. E bugün biliyorsunuz artık yapılar milimetrik hesaplarla yapılıyor. Bir kolondaki bir santimlik sapma yukarıda çok büyük sıkıntılar doğurabileceğinden genelde tüketiciler bunu sürekli ürünlerini değiştirmek isterler. Elindeki ürünleri çatıya kullanırlar.
Evet.
Veya işte kalıp kullanırken bunları onları birleştirici malzeme, yani bizim klapa türü dediğimiz şekilde kullanırlar. Yeniden ürün alırlar. Çünkü onun kalıbıyla onun kalıbı farklıdır.
Hı hı.
Zamandan zamana fark eder. Mesela ilk alınan ürünün kalıbıyla bir sene sonraki o ürünün verdiği kalıp, yani yaptığı iş farklıdır. Hemen kendini fark eder.
Anladım.
Yani kalıpta, betonda hemen kendini fark eder.
Anladım. Ya bunlar genelde kalıpta kullanılan malzemeler.
Fark, fark etti. Kalıpta kullanılır.
Peki çatıda kullanılıyor, kalıpta kullanılıyor.
Çatıda kullanılır. Evet.
Peki iç dekorasyonda atıyorum işte mutfak dolabı olsun.
İş, iş dekorasyon, o iş dekorasyonda, mutfak dekorasyonunda genelde bunlar daha fırınlanmış, ısıl işlem görmüş ürünler kullanılır.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz emek artık pahalı bir şey.
Evet.
E, yaptığınız bir ürün, mutfak şeyde kapı, baca, efendime söyleyeyim dolap, en ufak bir ağacın çekmesinde çalıştığı zaman zaten yerine oturmaz.
Anladım.
Ne olur? Çalışır. Çalıştığı zaman yapılan dolap, yapılan mutfak, efendime söyleyeyim yapılan e, o görsel ürün hemen e, kendini belli eder, yani bozar. Yani onu anlarsın.
Yani ne kadar
Çalışan, çalışan ağaç emeğini bozar.
yani ne kadar çok işlem gördüyse o kadar deforme süresi kısalır.
Tabii tabii ısıl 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 işleme girmesi gerekiyor. Bugün mobilya sektörü farklı bir sektördür.
Evet.
Zaten bunu yapanlar genelde levha üretiminde bulunan fabrikalar bunun alternatiflerini de üretiyorlar. Mesela M D F'yi devreye sokuyorlar.
Evet, o merak ettiğim bir şeydi.
M D F'yi devreye sokuyorlar. Önceden sunta vardı. M D F daha e, tutarlı, daha dayanıklı olduğu için onu devreye sokmuşlardır.
Evet. Tam dayanıklı. Anladım.
Yani ürünler her geçen gün değişiyor, artıyor. Bunu zaten e, Türkiye'nin genelde e, belli fabrikaları bunu zaten bu, bu, bu konu üzerinde Ar-Ge çalışmaları var. Mesela bugün Plywood da üretiliyor, O S B'de üretiliyor. Önceden bundan dışarıdan İtalyan geliyordu. Artık bizler de yapabiliyoruz.
Plywood dediğimiz şeyler de aynı ağaçlardan mı?
Tabii tabii. Ama tabii ki bu ağaçlar şöyle. Mesela dışarıdan gelen plywoodlar genelde tropikal ağaçlar.
Hı.
Daha kaliteli oluyor onlar. Daha uzun ömürlü. Ama ülkemizde bunlar olmadığı için ve bunlar geldiği zaman da efendime söyleyeyim bayağı bir pahalı bir maliyeti olduğu için efendime söyleyeyim genelde biz çam, kavak, ladin türü ağaçları plywood'da kullanılıyor, kullanabiliyor, kullanılıyor.
Hı hı. Bu plywood da inşaatlarda kalıpta kullanılıyor benim bildiğim kadarıyla.
Tabii kalıpta kullanılıyor. Aşağı yukarı seksen yüz kullanımlık bir şey oluyor yani.
Hı hı. Anladım. seksen yüz kullanıma kadar dayanıklılığı var.
Evet, dayanıklı oluyor. Evet, bozmuyor.
Anladım. Teşekkür ederim abi vermiş olduğun bilgiler için.
Rica ederim canım.
Sizi alıkoyduk işinizden gücünüzden.
Sağ ol. Sağ ol, estağfurullah.
Bu tarz ürünleri sıfır veya ikinci el olmak üzere hangardan nokta com adlı web sitemizden ücretsiz bir şekilde ilana koyabilir, piyasanın durumunu öğrenebilir, alım satım yapabilirsiniz. Bir içeriğimizin daha sonuna geldik. Bu tarz videolarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram üzerinden takip edebilirsiniz, Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Bir de web sitemiz olan hangardan nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.